Acaba diyorum ki şu dağları, D'leri, mi'leri, ki'leri artık doğru mu yazsak? Yani kardeşim gına geldi, sınava girmeyecek olsam bile ya insan arkadaşıyla mesajlaşırken aman yanlış yazmayayım karizmam çizilmesin falan der. Ya da ne bileyim okuldaki hocana, müdürüne falan mesaj yazmıyor musun kardeşim, şunları artık doğru yazalım. O zaman ne yapacağız? Bu videoda D'lerin, mi'lerin, ki'lerin yazımına bakacağız ve artık hiçbir şekilde yanlış yapmayacağız. Zaten sınavda da sürekli buralardan soru çıkıyor. Özellikle da, D ve K'nin yazımına Ö S Y M kafayı takmış durumda. O zaman Emek abin durur mu? Artık bunları yanlış yazmak yok. Artık yeter. Başlıyorum. Şimdi abisinin gülü D'nin yazımından başlıyoruz. Bu da D şeklinde karşına çıkıyor biliyorsun. Yani D diyorum ama da olarak da karşına çıkabilir. Bir kere Türkçe'de iki tane D vardır. Bunlardan biri bulunma haleki olan D'dir. Diğeri de bağlaç olan D'dir. Biliyorsun adı üstünde bağlaç, bağlaması lazım. Sen hiç köprülerin bitiştiğini gördün mü? Bağlaç da köprü gibidir. Kendinden önceki ve sonrakini ne yapar? Bağlama görevi üstlenir. O zaman bağlaç olan D nasıl yazılmalıdır? Ayrı yazılmalıdır. Bak, bağlaç olan D'yi ayrı yaz, bulunma haleki olan D'yi bitiştir. Durumu oğluna da bildirdi. Hmm, durumu oğluna da bildirdi. Emek abi buradaki da bulunma anlamı katmıyor. Yani işte kitabımı evde unuttum, işte anahtarım arabada kaldı gibi bir da değil. Durumu oğluna da bildirdi. Hmm, demek ki oğlundan başka birisine de bildirmiş. O zaman diyeceksin ki burada bulunma anlamı olmadığına göre ben bu da'yı nasıl yazmalıyım? Ayrı yazmalıyım. Neden? Çünkü bu bağlaç olan D da. Bir başka örnek daha veriyorum. Güç de olsa bu işi bitireceğiz. Güç de olsa. Hmm, Emek abi güç de olsa burada bir bulunma anlamı var mı? Yok. Bakıyorsun bulunma anlamı olmadığı için nasıl yazacaksın? Ayrı. Tamam, şimdi güzel bir örnek veriyorum. Hem içinde da olsun hem içinde D olsun. Bu bağlaç olan D zaten da da olabiliyor. Hani dönüşebiliyor ama işte kafan karışmasın diye kullanalım. Sana diyorum ki gelini de geldi, kızı da. Hmm, gelini de geldi, kızı da geldi. Şimdi gelini de kızı da bir bulunma anlamı var mı? Bulunma anlamı yok. O zaman şu D'leri, D'ları nasıl yaz bakayım? Ayrı yaz, ayrı. Peki Emek abi bulunma haleki olan yani bitişik yazılan D'lere bir örnek verir misin? Olur. Mesela örnek veriyorum. Emek Hoca stüdyoda çalıştı. Emek Hoca nerede çalıştı? Stüdyoda. Emek Hoca nerede bulunuyor? Bulunma haleki ya hani. Nerede bulunuyor Emek Hocan? Stüdyoda. Aa, bakıyorsun bir bulunma anlamı var. O zaman diyeceksin ki bu bitişik yazılmalı. Ya da sana gideyim başka bir örnek vereyim. Okulda huzur vardı. Huzur nerede bulunuyor? Okulda. Nerede? Okulda. Çantamı evde unuttum. Nerede unuttum? Evde unuttum. Bak bunlarda bulunma anlamı var. O zaman nasıl yazmalısın? Bitişik. Şimdi sana bağlaç olan D ile ilgili bazı uyarılarda bulunacağım.
Kardeşim şunu unutma. Ayrı yazılan yani bağlaç olan da de hiçbir zaman ta t'ye dönüşmez. Bak unutma, bulunma hal eki olan da de ta t'ye dönüşebilir. Fakat bağlaç olan ayrı yazılan da de hiçbir zaman ta t'ye dönüşemez. Gidip de gelmemek var, gelip de görmemek var. Emek abi şimdi ben bunu gidip te şeklinde yazamam değil mi? Kardeşim sana kocaman cahil derler, yazamazsın bu şekilde. Demek ki bağlaç olan da d'ler ta t'ye dönüşmüyormuş. Aa Emek abi benim aklıma bir şey geldi. Galiba bu yazım kurallarıyla da ilgili. Ya da her zaman ayrı yazılır. Acaba ya da'daki da bağlaç olan da d mi? Aynen öyle. Ya da, bir de, ne de, hem de buradaki d'leri her zaman nasıl yazacaksın? Ayrı yazacaksın. Çünkü bunlar bağlaç olan d. Bak aklıma ne geldi? İlle de mesela. İlle de Emek hocamdan dinleyeceğim. İlle de. Oradaki d'yi de nasıl yaz? Ayrı yaz. Aa bak sana harika bir örnek vereceğim. Aklıma geldi. Bağlaç olan da d'yi kendisinden önceki sözcükten kesme işaretiyle ayırmak yanlıştır. Mesela ben diyorum ki emek de geldi. Sen orada emekten sonra kesme işareti koyup D koyarsan kocaman bir yanlış yaparsın kardeşim. Ne olursun buna da dikkat et. Bu arada sana güzel bir tane de taktik öğreteceğim. Eğer bir fiilden sonra, cümleden sonra ya da yüklem görevinde yani yargı görevinde kullanılan bir sözcükten sonra gelen ki ve da de nasıl yazılır? Her zaman ayrı yazılır. Bunu da ne olursun unutma. Dün gitti de bir daha gelmedi. Bak gitti. Gittiden sonra gelen D nasıl yazıldı görüyor musun? Ayrı yazıldı. Evimiz genişti de balkonu küçüktü. Genişti. Görüyor musun? Bak yüklem olmuş, yargı olmuş. Sonra ne geldi? D geldi. Gelen D'yi nasıl yazdım? Ayrı yazdım. Şimdi kardeşim geldim bağlaç olan ki'nin yazımına. Emek abi bağlaç olan ki nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Abi bunun dışında bitişik yazılan ki'ler yok mu? Var. Mesela sıfat yapan ki var, zamir olan ki var. Ama biz neyi işliyoruz? Bağlaç olan ki'yi. O yüzden nasıl yazılıyormuş bağlaç olan ki'ler? Ayrı yazılıyormuş. Bilmem ki ödevini evde mi unuttu acaba? Bak bilmem ki nasıl yazıldı? Ayrı yazıldı. Demek ki kafasını kurcalayan bir sorun var. Demek ki bak ki'yi nasıl yazdım? Ayrı yazdım. Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bağlaç olan ki olmasına rağmen kalıplaşmış bazı sözcükler var. Oradaki ki'ler her zaman bitişik yazılır. Belki, çünkü, halbuki, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki, illaki. Bunlara ne olursun dikkat et. Buradaki ki'ler her zaman nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Emek abi az önce zamir olan ki, sıfat olan ki dedin. Onlar bitişik yazılır dedin. Onlardan da böyle birer tane örnek versen bizim kafamızı kurcaladı falan diyorsan, belki diyorsundur, olabilir. Onlara da birer tane örnek söyleyeyim. Yeni telefon almak istiyorum. Onunki çok güzel. Emek abi burada onunki derken ki telefonun yerini tuttu. Yani ismin yerini tuttu. O zaman burada bir zamir yok mu? Bu zamir olan ki değil mi? Evet. Peki zamir olan ki'ler nasıl yazılırdı? Bitişik. Tamam, başka bir örnek vereyim. Akşamki yemek harikaydı. Emek abi hangi yemek? Akşamki yemek. Aa burada da sıfat yapmış.
Peki sıfat yapan ki'ler nasıl yazılırdı? Bitişik yazılırdı. Demek ki buradaki ki de nasıl yazılmalı? Bitişik. Son olarak da geldim kardeşim mi'nin yazımına. Bu işte m, mi, mu, mü şeklinde de karşına çıkabilir. Ama biz ne diyoruz? Mi'nin yazımı. Hadi bakalım. Abisinin gülü. Bu kelime artık kalıplaşmış olarak, gelenekselleşmiş olarak ayrı yazılır. Ve her zaman kendisinden önce gelen sözcüğün ünlüsüne göre ünlü uyumuna uyar. İşte bu yüzden m, mi, mu, mü'ye dönüşüyor. Önemli değil. Hepsi aynı aslında mi. Peki abi ben bu mi'yi nasıl yazacağım? Tekrar söylüyorum, ayrı yazacaksın. Emek Bey burada mı? Oradaki mı'yı nasıl yazacaksın? Ayrı yazacaksın. Son isteğiniz bu mu? Oradaki mu'yu nasıl yazmalıyım? Ayrı yazmalıyım. Ben gittim diye çok üzüldünüz mü? Bak mü nasıl yazacağım abi? Ayrı yazacağım. Abi ama her zaman böyle tek başına durmuyor ki. Bazen kendisinden sonra gelen bir şeyler oluyor. Benim kafam karışıyor. İşte o kendisinden sonra gelen bir şeylerle de birleştireceksin. Mı, mi, mu, mü her zaman ayrı yazılır ama kendisinden sonra gelenlerle bitişik yazılır. Ödev verdiğim soruları çözüyor musun? Bak aa abi mu'yu ayrı yazdım. Musun, sunu ne yaptım? Mu'ya bitiştirdim. Ha şimdi anladım. Babanız buraya gelmiş miydi? Gelmiş miydi? Bak mi'yi ayırdım, kaynaştırmayı koydum. Geçmiş zaman ekiyle birleştirdim. Bazen mi'yi ben pekiştirme yapmak için de kullanıyorum. Mesela güzel mi güzel bir kızcağızdı. Bak güzel mi güzel. Bazen zaman ya da ihtimal anlamında da kullanılabilir. Mesela yağmur yağdı mı dışarı çıkmam. Aa dışarı niye çıkmıyorum ben? Yağmur yağmış. Yağmur yağdı mı çıkmazmış. Adamın prensipleri varmış. Bak oradaki mı'yı da nasıl yazacağım? Ayrı yazacağım. Demek ki sadece soru anlamı katmıyormuş. Başka başka anlamlar da katabiliyormuş bu ek. Canım kardeşim, eğer videoyu yararlı bulduysan, abi benim kafam karışıyordu, ne kadar kolay gözükse de bazı şeyleri atlıyordum. Hani bu video bana iyi geldi diyorsan abone olabilirsin. Bir fikrin varsa mutlaka yorum yapabilirsin. Ha bu arada kanalın bir kuralı var. Zaten param pulun da gitmiyor. Beleş, bedava. Videoya bir like atmadan çıkmıyorsun. Tamam o zaman dersimi dinledim, Emek abiye abone oldum, like'ımı da attım diyorsan şimdi gidip ders çalışabilirsin. Emek abin kaçtı.